Şehir Ekranı'ndan herkese merhaba. Buket'in mutfağına hoş geldiniz. on dakikada pratik lezzetlerde bugün sizlerle pideli köfte yapacağız. İsterseniz hemen malzemelere geçelim. Kıymamız için beş yüz gram kıymamız var. İç harcı olarak iki yemek kaşığı galeta unu, biraz pul biber, kimyon, karabiber, bir adet yumurta ve bir adet küçük bir kuru soğanımız var. Pidelerimiz daha önceden şu şekilde ben kestim. Öncelikle köftemizi yapalım. Soğanlarımızı ekliyoruz. Bir kaşıktan biraz fazla pul biber ekliyorum. Şöyle bir kaşık karabiber. Şöyle küçük bir kaşık kimyonumuz. Bir adet yumurtamız. Güzelce karıştıralım. Köftemiz iyice yoğrulduktan sonra şu şekilde şöyle uzun uzun köfteler yapacağız. Köftelerimiz bu şekilde olacak. Şöyle önce yuvarlıyorum. Şöyle olacak. Diğer taraftan tavamızı ısıtıyoruz. Şöyle bir kaşık tereyağımızı eritiyoruz.
Tereyağımız iyice kavrulduktan sonra şu şekilde küçük küçük doğradığımız pideleri biraz çevireceğim tavada. Şimdi ekleyebilirim. Biraz kavurmamız yeterli olacaktır. Çünkü üzerine daha sonra salçalı bir sos yapacağız. Köftelerin üzerine zaten tekrar bir tereyağı gezdireceğiz. İyice hepsi karışacak. Şimdi servis tabağımıza alacağız onu. Şu şekilde. Tavamıza sıvı yağımızı koyalım. Köftelerimizi kızartacağız. Yağımız hazır. Köftelerimizi atalım.
Köftelerimiz iki tarafı da iyice kızardı. Yanına süslemek için biberlerimizi de koyduk. Şimdi salça sosumuz var. Bir kaşık salçayla yaklaşık bir, bir buçuk su bardağı kadar suyumuz bu şekilde kaynatıp içine ben biraz daha lezzetlendirmek için pul biber ve karabiber ekledim salça sosun. Kaynadıktan sonra pidelerimizin üzerine dökeceğiz. Zaten kaynar suyla açtım ben salçayı. Bir taşım kaynaması yeterli. Daha sonra tereyağımızı yakacağız. Sosumuzu bu şekilde pidemize yediriyoruz. Daha sonra üzerine köftelerimizi, ocağımıza tereyağımızı da alalım. Şöyle biberlerimizi de koyalım. Tereyağımız iyice eridi. İçine biraz pul biber ekliyorum. Çok hafif daha karıştırdıktan sonra yeterli. Pideli köftemizin üzerine tereyağımızı döküyoruz. Yemeğimiz hazır. Deneyecek olanlar için şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hayırlı Ramazanlar.